Herkese merhaba, ben Anıl. HappyTV kanalına ve Little Nightmares'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden bir seri, çünkü serileri peş peşe bitirdik, nasıl becerdiysek helal olsun bize. Arda arda yeni serilere başlıyoruz. Little nasıl bir oyun? Aynı Limbo ve Inside gibi oyun. Ama ee, nasıl söyleyeyim? Biraz daha böyle sanki gerilim dolu. Bulmacaları daha zor. Büyük ihtimalle çözmem biraz zaman alacak. Kanser olacaksınız gibime geliyor. Bilmiyorum, eğlenceli. Ee, Steam'de ne kadardı? Galiba otuz bir lira gibi bir ücreti var Steam'de. Aynen, ama şu an indirimde altı lira yirmi kuruş. Oyun güzel. Hani e, çocukluk korkularınla diyor yüzleştirecek diyor. Tuhaflıklarla dolu diyor. Karanlık bir hikaye diyor. Little Nightmares için. Ee, bakalım çocukluk korkularımızı, yani bilmiyorum, ben karanlıktan çok korkardım çocukken ki karanlık bir oyun gibi de duruyor böyle videolarına, trailerlarına göz attığın zaman. Bakalım bizi neler bekleyecek bu yeni serimizde. Zaman kaybetmeden hemen New Game deyip e, başlayalım. Bunda daha şey var. E, hani Limbo Inside'da sadece ok tuşlarıydı. Bitiyordu. Bir de C T R L tutma etmeydi. Bunda galiba fenerimiz var sanırım. Ondan sonra böyle sağa sola bakma şeyimiz var. Bu çevreyi kontrol etme adına. Ee, zıplayabiliyoruz, koşabiliyoruz. Bir de sol klikle de bir şey yapıyorduk da unuttum ya. Belki o da atak vari bir şey olabilir. Belki tutma sol klikledir. Ee, bilmiyorum. Öğreneceğiz. Bura neresi böyle? Hı, güzel bir giriş. Güzel bir giriş. Kendimi birazcık daha sol üstte küçülttüm. Ee, End zone'da bunun farkına vardım. Biraz beklesin o. Ee, şey. Böyle ekranın büyük bir kısmını kaplıyormuşum gibi hissettim hani ee, render'ını yaparken. Birazcık küçülttüm. Bilmiyorum, şimdi buradan bakınca da çok küçük geliyor ama ee, kamera boyutu hani büyüsün, böyle kalsın, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi hemen W A S D'de böyle tatlı tatlı koşuyoruz. İşte böyle ok tuşlarıyla çevreye bakabiliyoruz.
Ha, C T R L kayıyor. Okey. Shift koşması gerek ama. Oo, bunda böyle. Allah. Aynen. F'de ışıkımız. Bitiyor mu bilmiyorum. Şu an çakmağı çaktık. Umarım bitmiyordur. Neden bitsin? Değil mi? Dur bir saniye çözeceğim. Aynen. Sol klik dediğim gibi tutmaymış. Şeyleri. Onu ben klavyede bir yere atarım. Olmadı çünkü sol saçma. Mouse kontrolü gerek yok bence. Zıpla bakalım. Tamam, buradan gidelim. Çömel. Yavaş yavaş. Sakin ilerlemeler. Oraları tutamıyoruz. Şimdi bir şey diyeceğim. Mesela ben oraya değil buradan aşağı düşüyormuş. Tamam. Tamam, düşülüyor. Hani Limbo Inside'da böyle şey yoktu. Hani enine hareket diyeyim. Yoktu. O merdivenden mecbur çıkmak zorundaydım. Koşalım. İyi, güzel, hoş da koşuyor. Kaçarken inşallah unutmam koşmayı. Bu kapılarla bir işimiz yok. Ben şöyle yakayım, siz de görün. Yani o... Bu ne böyle ya? Put musun kardeş? Aha, yıktık lan. Tutabiliyor muyum ben seni? Al lan eline. Bilmiyorum. Geç bakayım şuradan. Bilmiyorum, elime aldığım için gitmeye devam edeceğim. Ama ne işimize yarayacak hiçbir fikrim yok. Şuraya koyayım mı ya? Dur. Az daha şöyle koyayım. Olmadı. Tam ortalamak istiyorum. Al burada dursun. Bilmiyorum. Ee, zıpla.
Ha, o zıplarken otomatik tutunmuyormuş. Yine benim sol klikle tutunmam gerekiyormuş. Okey. O ne lan öyle koca adam asmış kendine. Abi. Yazık etmişsin kendine. Çok yazık. Zıpla. Dur sandalyeyi oraya çekelim. Çek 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 çek. Yani bu tür oyunlarda da hep küçük çocuğuz yani. Tamam. Ben şu kapıyı tamamen şöyle açayım. Önümüz aydınlansın. Hatta ben çakmağımı çakayım yine. O neymiş öyle ya? Ses de çıkıyor üstüne basınca. Galiba ceset. Buzdolabını açabiliyor muyum? Açtım lan. Anam. O yukarıda bir şey var. Ana yolu buldum lan galiba ben ayaküstü. <laughs> Güzel. Iı, hayır. Sen nesin öyle? Büyük ihtimalle bu çakmaktan kaçıyordur gibime geliyor. Kaçıyor mu lan? Allah kaçmıyormuş. Ödüm patladı ya. Hani ateşten hayvanlar böyle kaçar ya. Ne bileyim öyle düşündüm de kaçmıyormuş. Tamam, onu gördüğümüz gibi topuk abi. Allah kahretmeye ya. Boştan yere öldüm her zamanki gibi. Koş, o aşağı düşmeden ben aşağı düşeyim. Koşarken de zıplayamıyormuşuz. Öğreniyoruz yeni yeni. İlk bölümde böyle şeyler olur. Uyan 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 uyan. Ha tamam. Vana'nın bir şeyi var mı? Sadece tutuyor. Size ne kadar görünüyor emin değilim ama bakın yukarıda bir tane daha var o zıplayacak şeylerden. Hatta bir sürü bir sürü var. Üü, çok iğrenç. Açtık kapıyı. Koş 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 koş. Orada iki tane daha var. Hiç görmediler. Aha. Kapana kısıldık. Ee, Yukarı zıplama mutlama. Neyse şöyle gelelim. Burada da bir şey yok. Aa çok iyi. Ellerini koyuyor artık şey yapmadıktan sonra. Tipimiz nasıl bir şey? Çak bakayım. Yukarı bak. Yüzümüz çok belli değil. Neyse evet yukarı bakalım. Şöyle bir etrafımıza bakalım. Ee, kapana kısıldık. O kapıyla. Aa tutup çekeyim. Belki kırabiliriz o tahtaları. Aynen. Aynen. Ben hep tırmanma düşündüğüm için basit. Mantar şeyler. Allah kahretsin. Ben düşmek istemiyordum. Ben lam gaz lambasını yakacaktım ya. Aa koş. Hayır. Bence bunlar ateşe geliyor. Ateşi kapat bakayım. Ateşe de geliyor olabilirler. Aa şunu yakacağım ben. Aa buralar kaydetme noktası galiba. Tırman Joe. Oğlum nasıl aşağı düştüm la düz yürürken. Neyse Allah'tan en aşağı düşmedim. Ya bir de tutunma istiyor. Saçma. Yavaş ve dikkatliyiz. Umarım bu rüzgar sesidir. Çığlık sesi değildir. Buradan bir yere gidişimiz yok. Buradan gelelim. Oyun çok güzel. Zıpla. Öyle o yaklaşma uzaklaşma muhabbeti de çok tatlı. Yürü yürü yürü. Ha burada yol. Güzel. Aa, hep elim klavyeye gidiyor ya. Tamam. La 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 kapanıyor bu. Tut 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 tut. Onu hemen koş. Koş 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 koş. Hop. Fiyakalı bir kayış. Tamam. Ha ben burayı açarım.
Ay, oğlum nesiniz siz? Yok. Tamam, sadece onu serbest bıraktım. Vallahi inşallah unutmazsın seni, ben serbest bıraktım yani. Tırman bakalım. Var mı buralarda olayımız? Tırmandın mı lan? Tırmanmış. Yok, burada bir şey yok. O aşağıdan fare deliğinden geçeceğiz. O ne öyle? Abi palyaço. Nefret ederim ya. Tek sevdiğim palyaço Pennywise. Vallahi oradan sürükledi bir şeyleri götürdü. Yürü. Geç geç geç. Burası bir tuvalet. Yanılmıyorsam bunda e, boss fight'lar da oluyordu. Nasıl fight'larız artık bilmiyorum da. Yap bakalım şurayı, kaydedelim. Bunları kaçırmamamız gerek. Şimdi ilerlerim ilerlerim ilerlerim. Ya bölümü bitiririm ya ölürüm. Al başa. Dur. Önce bir oraya bakmak istiyorum. Bir ayak sesi gibi bir şey duydum. Neyse, temiz. Dur, çok açma çok açma, sesi çıkmasın. Sıçan mı? Aa, ceryan. Bu bizi yakar. Ee, nasıl yapabiliriz? Kapının arkasında bir şey var mı? Ben kapıyı kapatayım bakayım. Kapılarda göz möz. Ahandan şalter orada. Ama yetişemiyorum. Ee, nasıl yapsam? Etrafımıza biz bakıyoruz ya. Sıkıntı yok. Hop. Okey. Aa, süreli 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Lan hiç mi yakmasam ya? Taktiravalli'nin üstüne çıkmak istiyorum. Salıncak. Çık lan. İpinden tutun da sallayayım seni. Yok, sallanmıyor. Çok düz ilerliyoruz ya. Aa, burada da elektrik var. Şu acaba ee, garibimin gücü de yetmiyor. Çık at lan kendini. Ha, çıkamıyor. Ee, dur şimdi. Burada bir olay daha olmalı. Tren. Vurdu. Seni de devireyim. Ha. Top. Tut bakayım onu. Topu oraya belki atabilirim.
Bilmiyorum. Aa, bu da dön- döndürebiliyorum. Top gel, top gel, top gel, top gel. Ee, böyle topu üste atsam. Da, dur dur, çevirme çevirme. Aa! Topu buradan o şeye atmaya çalışacağım. Anahtara. Tuttun mu topu? Tut topu. Top top nerede? Top nerede? Böyle de göremiyoruz top. Top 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 nerede? Top nerede? Top yok lan. Aha, top burada. Gitme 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 gitme. Ha, kal öyle. Lan oğlum. Bir dönmez misin? Oğlum çıkmayacağım lan. Tut sadece. Dur, durmadı ki, yine durmadı. Iğıl ığıl dönüyor. Nerede top? Oğlum biz gemide miyiz ya? Böyle bir sallanıyoruz gibi. Aa, top gelmiş burada burada. Durur musun? Aa, durdu. Çok güzel. Şu yıkılıyor mu? Hehehe. Yaramaz bir çocuğum ben. Lan küp değil, küp değil. Top. Çık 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 çık. La oğlum şimdi de döndürüyor ya. Tuttum. Vallahi tuttum. Var ya, o kadar uğraştım. Yetişmedi. Ne yapacağız ya? Ee, çekmecelerden tırmansam. Çek lan kendini. Tırmanamıyor da garibim. Dur şunu da birazcık çekelim. Çek lan. Allah Allah. Güç yetmiyor ya.
Buna da gücü yetmiyor. Hmm. Burada bir göz var. Şu etrafı bir inceleyelim. Dur bakayım. Seni değil de seni... Heh. Alışmam lazım biraz ya. Şey o hareket şeyine. Yak bakayım burada bir şey var mı? Çok ses çıkarttık. Çok ses çıkarttık. Burada tutacağı bir şey de yok. Aa. Aa, o zaman tamam. Oradaki anahtarla manahtarla işimiz yok. Ben buradan ceryanı kestiğim gibi koştur koştur öbür tarafa. Koş. Koş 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 koş. Zaman kaybetme trenle mirenle. Yürü yürü yürü. Yürü. Bura karanlık lan. Çok karanlık. Ha geçtik. Tamam. Kapılar açılıyor mu? Açılmıyor. Bu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Bakacak çok fazla yer var gerçekten oyunda. Bu kapı da açılmıyor. Zıplama mıplama olayı da yok. Aa. Ama bak bu kapının önünde ışık yanıyor. Dur bakalım. Garibim yetiştiremiyor bile. Neyse devam edelim. O kapıda belki bir iş olabilir de. Bu kapının önünde de ışık yanıyormuş. Neyse biz yolumuza devam edelim. Boş ver. Böyle şeylere takılmayalım. O şey kafama düşmeyecek değil mi? Göze bak. Ben şöyle dibinden dibinden gideyim onu. Ha, göremez ki. <laughs> Dur. Oraya da bak. Lan kör. Yakalayamadım beni. Ay içimden bir ses buralardan tırmanacakmışım gibi diyor. Ben şurayı da bir yakayım. Yakamadım mı? Ha yaktım.
Şimdi sen kork göz. Ananı satayım da bu gözde. Ama bu mum da nasıl yandı da. Aa, bir sivri kafalı uşak daha var onu. Hadi onu kurtaralım oradan. Ben bu kutuları hareket ettirme şansım yok. Oğlum tırmanma yolunu ben nasıl bulayım şimdi buradan ya? Bulduk. Kolay oldu. Ben o uşağı kurtaracağım bu arada. Oğlum ora kafes değil miymiş? Ha geç. Kafes değilmiş la orası. Neyse yan odaya geçtik. Döndürelim. Bunlar da mı çocuk ya? Merhaba. Seni evlat edineyim mi? Kafesteymiş işte. Aa, burası kapalı alan. Gel sen, ben ben yol bulacağım şimdi sana. Gel. Arkadaş olun siz bana. Şurayı yakayım. Burada yapacak bir şey yok herhalde ya. Oğlum tırman. Dur üstüne değil, üstüne değil. İteceğiz onu, iteceğiz. Lan onu bırak. Dur bakayım sen şurada. Hareket etmiyor. Ona mecbur tırmanacağız. Ee, ben bunun üstüne de çıkamıyorum. Çıkmak için acaba... Neyse geldiğimiz yere çıkalım o zaman. Bak buraya çıkıyor, oraya çıkamıyorsun. Salak mısın yavrum? Ne, orada bir şey bulamadık. Ne, o zaman en üstte tırmanalım tekrar. Ee, şey yapalım. O yukarı taraftan gidelim. Göz kardeş, görüşürüz. Üstten gidelim yeni bir yere, yeni bir odaya. Keyifli oyun ya. Yani şu an o kadar germedi ama birazcık böyle bir tık gerdi. Anam. Allah, kapat kapat kapat. Kimsin lan sen? Şerefsiz. Allah'tan gerilmedim dedim ya.
Çocukları kontrol ediyor. Gitti mi? Gitti. Tövbe bismillah ya. Sessiz. Çocuklar da garibim uyuyor. Hepinizi uyandıracağım bir gün. Ha, yol oradan değil miymiş? Ben ne bileyim, o oradan girdi ya, biz de oradan çıkarız diye düşünmüştüm. Ha, şunlardan tırmanalım. Şuradan yukarıya tırmanalım. Hı. Allah Allah Allah, erken zıpladım. Ben böyle yerlerden çok düşerim bu arada. Gerçi daha yani yavaş yavaş alıştım klavyede hani yürümeye de. Böyle çapraz mapraz da yürüme muhabbeti var ya. Dur bir çakmağımızı yakalım. Düşmem değil mi aşağılara? Havalandırmalar güzeldir. Havalandırmadan dışarı çıkalım. Hop. Tam burada kalalım. Bir tık gergindi. Ama güzel oyun. Bilmiyorum. Merak uyandırdı bende. Acaba bu yolun sonunda bizi neler bekliyor? Bakalım. Ee, Little Nightmares'ın ilk bölümünün sonu diyelim buraya. Buradan ben direkt hiç zaman kaybetmeden devam ederim zaten. İzlediğin için teşekkür ederim. Ben sen lütfen beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutma. Görüşmek üzere.